Hayatınıza dokunacak hikaye ve romanlar kitapseç.com'da. Kitaplara ulaşmanın doğru adresi. Beslenmenin kanser tedavisindeki gücü. Uzman diyetisyen Dilşat Baş. Destek Yayınları. Onkoloji diyetisyenliği yolculuğum 1996 yılında Hacettepe Üniversitesi Onkoloji Kliniklerinde başladı ve halen sürüyor. Bu yolculuğumu elinizdeki kitapla taçlandırdığım için çok mutluyum. Kanser hastalarının sıklıkla duyduğu beslenme önerisi, her şeyi yiyebilirsin ama şeker kesinlikle yememelisin, kırmızı et yeme, doğal beslen, paketli gıdalardan uzak dur şeklindedir. Ne yiyeceğim şimdi sorusuysa genelde yanıtsız kalır. Meslek hayatım boyunca hasta ve hasta yakınlarının en doğru, en iyi nasıl beslenirim çırpınışlarına şahit oldum. Bu çırpınışlara ışık tutmak için o her şeyin aslında ne olduğunu, bilimsel bilgiler ışığında nasıl yeterli beslenebileceğinizi bu kitapta bulacaksınız. Tedavi sürecinde yeterli beslenmenin sağlanması ve tedavi sonrası dönemde kanserden korunmak için beslenme planında yapılması gereken kritik değişiklikler vardır. Basit, anlaşılır ve etkili bir dille yazılmış olan bu kitabın hasta, hasta yakınları ve kanserden korunmak isteyen bireyler için bir başucu kitabı olmasını diliyorum. Unutmayın, beslenme takibi ve kanser tedavisi bir bütündür.